Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Dostlarım şimdi süper bir <laughs> süper demeyeyim de yani Fifi olacak bir şekilde kulübe yaptım bir 15 dakikada. Dur dur. Canavarlar, onu göstereceğim şimdi size. Bakın kulübe orada. Onu ben dün akşam yaptım az bir şey. Bugün de tamamladım. Yani basit bir kulübe yaptım. Daha tam işi bitmedi ama çatıdan kalan tahtalarla yaptım dostlarım. Ben şöyle göstereyim. Bir dakika. Şu zavazingoyu bir çekelim. Koyun kardeşler. Dostlarım bu arada koyunlarımızın biri hasta. Kangal kuzuları var ya. Ona iğne yaptık bugün. Bakın dostlarım kulübe bu. Tabi yamuk duruyor şu an. Fifi bak kulübem var, gel gir içeri hadi. Dur. Git git. Git korkma korkma git. Dostlarım bu Fifi'nin kulübesi. Şu yanı bir küçük daha kapatmayı düşünüyorum. Lan paçamı ısırıyor. Bakın şurayı bir çıta daha koyacağım. Bir çıta daha oraya. Fifi zaten minnacık bir şey. Bu onun için büyük hatta. Böyle güzel yaptım. Niye yamuk duruyor bu? Ha, altında olduğu yerde yamuk. Bir dakika. Şöyle koyayım diyeceğim ama. Ha. Bakın dostlar bu şekilde. Şu üstüne Fifi. Hala. Fifi. Fifi heyecanlandın mı? Kulübem var. He? He Fifim. He Fifim ısırıyor bak. Bak ısırıyor. Bak ısırıyor bu. Bak bak bak. Çok tatlı. Dostlar bakın. Ana, ana bir de sevinme bak. Bak. Gel, gel bu, gel bu. Gel, gel. Şşt, gel. Bak, bak, bak heyecanlanmış mı bu? Heyecanlanmış mı bu? Çok güzel. Karabaş çekil. Çekil, çekil, çekil. Dur. Dostlar bakmayın böyle küçük olduğuna, ağır. Yani yaklaşık 20 dakikada yaptım bunu. Dün akşam bir şeylerini kestim. Baktım karanlık yapamıyorum. Bu arada yerden yüksek bu alt kısmı. Bakın tabanı şu şekil. Çekil Karabaş. Tabanı yerden yüksek. Yani burada bu kadar şey var. Hatta bir ayakta şuraya koydum ki şu tahtalar sade yere değecek. Bir de güzel çatısına bir shingle koyarım. Oldu bitti gitti. En azından tahtalarda işe yaradı. Minik. Sen miniklikler mi yapıyorsun? Bak vücudu Scottish Fold gibi geliyor. Ama anne sokak kedisi olduğu için Tam yani cins kedi gibi durmuyor. Ama benim için kedilerde dostlarım cinsin hiç önemi yok. Bunlar da çok güzel. Ben gerçekten kedi beslemeyi herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel hayvanlar ve çok şirin, çok tatlılar. Ve bu arada çok temiz hayvanlar da. Yani evde çok rahatlıkla bakabilirsiniz. Sadece mesela koltuğu falan çizmeye çalışıyor ya. Elinizde fıs fısla su olacak. Küçüklükte onu öğreteceksiniz. Tam koltuğu çiziyor ya, fıs diye sıkacaksınız. Ve ona eli için yani cımrıklaması için ayrı bir şey satıyorlar. Veterinerlerde görürsünüz. Dostlar bu arada çatımız bitti. Ben de daha tam bakmadım. <coughs> Pardon. Bu arada çavuşu buraya aldım. Çünkü dostlarım çavuşla her gün Herkül tartışıyor Anka kızağında. O yüzden çavuş kardeş bu kulübede. Bu arada dostlarım çavuşla Herkül rütbe kavgasına girdi. Bir de Anka kızgındı. Maalesef dostlarım liderliği çavuş kaybetti. Artık buranın lideri Haydut dostlarım. Çavuş artık çünkü Haydut çavuşun sırtını yere getirdi. Çünkü bu tarz sürü köpekleri ya da normal köpekler sürü içinde yaşadığı zaman dostlarım aralarında rütbe kavgaları oluyor. O yüzden aralarında bir lider şey yapıyorlar, seçiyorlar. Zaten Ankara kızandaydı. Çavuş gitti. Çavuşu saldık biz. Öyle de böyle de bir kavga çıkacaktı burada. Tabii ki biz bu kavgaları önlemeye çalışıyoruz ama ne kadar önlemeye de çalışsak olur ya biz olmayız. Zincirinden boşalır, çıkar, dövüşürler. Dostlarım gerçekten Haydut çok hafife alınacak bir köpek değilmiş. Zaten babası Sivas'ta çok tanınan bir köpek. Şşt, çavuş hayır, hayır. Bak bak bak. Kocabaş'ın oğlu dostlarım Haydut. Baba ana Mini'ye bak. Mini'ye bak ne yapıyor orada? Dur dur. Çavuş abisinin yanına gelmiş ama çavuş biraz üstüne fazla gitti. Ha neyse dostlarım. Haydut Kocabaş'ın oğlu. Yani babası falan soyu sopu Sivas'ta belli köpekler. Kurt yıkmış köpek. O yüzden o şekilde bizden gelmişti sağ olsun. Kadir abiden ve Şenol abi sağ olsun. Haydut benim burada arkadaşımın. Yani burada kalan diğer arkadaşıma geldi o köpek. Ya daha doğrusu o grup Sivas'tan gelen grubun hepsi ona geldi dostlarım neyse. Ana zilli de gelmiş. Çavuş oraya gitti. Instagram'da paylaşmıştım hafif. Yanına dostlarım Herkül'le bayağı bir şey yaptılar. Tabii ben hemen ayırdım ama bayağı dostlarım yani eğer ben olmasaydım yani gerçekten çavuş gidebilirdi. Ama benim için çavuş zaten dostlarım yani nasıl söyleyeyim size Benim bu köpek kardeşim gibi dostlarım. O yüzden çavuşun yeri benim için ayrı. Ve onun cesareti zaten ispatlanmasına gerek yok. Yani düşünün, köpek bunu öldürecek olsa bu yine gidiyor dostlarım. Öyle bir manyak. Ama neyse, hemen müdahale ettik. Bir sıkıntı olmadı. Çavuşta hiçbir böyle darbe marme yok ama bir yere kötü çarptı dostlarım maalesef haydut. İyi ki de biz buradaymışız. Bundan sonra herhalde çavuş gidip ona sataşmazsın değil mi çavuş kardeş? Bu arada bakın yaptığım kulübeyi de kilim serdim. Çavuş kardeş burada kilimin üstünde yatıyor. Bu kulübeyi de aslında bir ince sıva yapıp boyamak istiyorum ama tam şey yapamadım dostlarım, vakit yok. Karabaş, o koyun nerede? O koyunu da buranın içine aldım dostlarım. İğnesi yapıldı bir gün. Antibiyotiğini yaptık. Veterinere gittim. Herhangi bir bakteri falan almış mıdır diye. Nerede o? Heh, burada. Bunun dostlarım iğnesi yapıldı. Şimdi ben buna bir mama getireceğim. Kız ne yapıyorsun? Mamasını yesin. Bakalım yiyebilecek mi? Fifi heyecanlı, kulübesi oldu ya. Ha Fifi, kulüben mi var senin? Dur. Ha bu arada tavukları merak ediyorsunuz dostlar. Tavuklar bu. Maalesef 3 tanesini kartal aldı. Yok, 2 tanesini pardon. Horoz gitti. Ya biz kartal aldı diye düşünüyoruz. Bu 2 tane kalan. Bunlar küçük ırk olduğu için herhalde o şekil gitti dostlar. Bu arada zaten bundan önceki video çekmiştim sabah. Bir de atmacam gitti. Moralim biraz bozuk. Enerjim düşüktü bugün. Ama kendimi toparladım. Sonra bir çatıya çıkıp bakacağım. Bugün çatı bitti. Ufak tefek işleri var. Artık bundan sonra da dostlarım sıva işi var. Elektrik ve su tesisatı yapılıp sıva yapacağız. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş bitecek. Ama en zor kısımları bitti, şükürler olsun. Bu arada boru patlamış. Anasını satayım. Gittim bir ton para verdim dostlarım Bolu'ya. Bakın şu boru normal boru değil. Bu sert bir plastikten bir boru. Yani burada kangal boru diye geçiyor. Şey ismi borunun. Biliyorum komik geliyor olabilir. Ama işte bu kardeşi aldık. Patladı. O basınç o kadar yüksekti de ayarlı değil. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, kuzuya yem götüreceğim. Bakalım yem yiyebilecek mi? Şimdi Dur. Şuradan bir kuzuya yem götüreyim. Bu mama. Fif gel buraya. Gel buraya. Çık. Kapatalım. Zil. Bak bak bak. Minik de oradan takip ediyor. Minik. Dostlar bakın burada kuzu yemi. Gidip vereceğim. İyi ya, şu bari Fifi'nin kulübesi oldu. Dostlar Fifi çünkü şey bir köpek. Süs köpeği. Kangal gibi soğuğa dayanabilecek bir köpek değil. Hatta o kulübenin etrafını belki branda çıktı. Dur bakalım gel. Buna. Gel. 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 Gel kızım. Gel kızım. Ha. Ha. Ha, süper yemek yiyor. Daha bir gün vurduk dostlarım antibiyotiğini. Bakayım ne? İyi olacaksın inşallah. İyi olacaksın. Bir gün sen içeride dur, tamam mı? Gel. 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 Gel içeri alalım seni. Gel. Ne? Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Sen bunu içeri alalım ki dışarıda kalmasın bu kardeş. Gel hadi git. Hadi gel. Bak zaten hastasın. Heh. Git ha, burada yemini. Buna ben bir de su getireyim. Suyunu içsin. Fif. Şimdi senin kulübeni de taşıyacağız. Dostum koyuna nazar değdi ya valla. İyi de bakıyoruz, yemini veriyoruz. Niye böyle oldu anlayamadım. Ama veterinerle görüştük. İyi olacak dedi. Yani sorun olmaz dedi. Arada bir oluyormuş koyunlarda böyle şey. İnşallah bir şey olmaz. İlacını, antibiyotiğini, ağrı kesicisini verdik. Artık bekleyip göreceğiz. Gel Fif. Hatta bu diğer küçükleri de içeri alacağım. Dur kızım dur, git hadi git. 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 Fif çık dışarı. Dur. Sen bırak bırak burada dur. Bakın içeriye koydum. Buna bir de su getiririm. Olur biter. Durun gençler. Mambo ne yapıyorsun?
Bugün kusura bakmayın dostlarım, enerjim bir tık düşük. Videoyu çok da uzatmayacağım. Vallahi yani inşallah iyi olur. Bugün biraz kötü bir gün geçirdik. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bye bye.